Başbakan bugün meclis grubunda yaptığı konuşmada şehidimizin mektubunu okuyarak istismarda ve riyakarlıkta ölçü tanımadığını, hiçbir ilkesi olmadığını ortaya yine bir defa daha koymuştur. Ülkesinin ve milletinin birliği ve bütünlüğü için mücadele eden ve bu mücadele neticesinde şehit olan Mustafa Pehlivanoğlu'nun adı ülkesini ve milletini bölmeye ve ayrıştırmaya, parçalamaya çalışan bir başbakanın ağzına yakışmamaktadır. Sayın Başbakan'ın bu tutumu ve davranışı o kadar tutarsız ve o kadar kendini bilmez bir haldedir ki rahmetli şehidimiz ailesine gönderdiği mektupta yok bir yanlışlık sonucu ölümüme karar verenler, idam edenler Allah'tan bulsunlar. Şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez, milliyetçilik yaşar diyor. Sayın Başbakan bu kısmı bile okumaktan imtina etmiş, bu kısmı kendi siyasetine aykırı olması sebebiyle sansürlemiştir. Sayın Başbakan'ın şehidimize ve yakınlarına, ailesine gösterdiği saygı işte bu seviyededir. O yüzden Sayın Başbakan'ın bu tutum ve davranışlarının şehitlerimizin kemiklerini sızlattığını burada tekrar ifade etmek istiyorum. Başbakan şehitler üzerinden, kan ve gözyaşı üzerinden siyaset yapıldığıyla ilgili bazı dönemlerde bir takım ifadelerde bulunur. Eğer şehitler kan ve gözyaşı üzerinden bir siyaset yapılıyorsa, böyle bir hal varsa işte o tam bugün Başbakanın yaptığı siyaset anlayışıdır. Siyaset kan ve gözyaşı üzerinden ancak bu kadar ahlaksızca ve bu kadar aşağılıkça yapılabilir. Biz Başbakanı kınıyoruz. Başbakanın bu tutumunu, bu istismarcı, bu riyakar tutumunu vatandaşımızın, insanlarımızın, ülküdaşlarımızın vicdanına havale ediyoruz. 30 yıldır ne bir ülkücü şehidin yakınının, ne bir mağdurumuzu veya yakınını arayıp sormayanlar, hallerini hatırlarını sormayanlar, sağlıklarını sormayanlar, dönüp bakmayanlar bugün nedense şehitlerimizin üzerinden, yakınları üzerinden, gazilerimizin, mağdurlarımızın üzerinden siyaset yapmayı kendilerine ilke haline getirdiler, politika haline getirdiler. Bu samimiyetsizliği, bu riyakarlığı ülkücüler görmektedir. Ülkücüler bunun cevabını 12 Eylül'de referandumda sandıkta hayır oyu vererek ortaya koyacaktır ve bu cevap AKP'nin ve yandaşlarının yüzünde bir tokat gibi patlayacaktır.